Bu sevgiyi Umut'a sen ve oğullarından başkasının verebileceğini düşünmüyorum.
Babam ölünce annemi yanımıza aldık. Şimdi onların evi boş. Kira falan da istemem.
Canavarcıklara hazır mısınız?
Dikiş kafa en ama en yakın arkadaşım. O yüzden onu kurtarmalıyım.
Bu filmde yine süper maceralar var. Komiklikler de var. Ama bu sefer farklı dünyalara gidiyoruz. Bakın mesela anime karakteri oluyoruz.
Hop. Uh-oh.
Ve hepimiz
Günaydın çocuklarım. Kurbanlar hazır. Güzel bir sabah. Artık dönüşüm zamanı ve ve bu gece o gece. Sonların sonu. Hep ne yapacağımızı biliyorduk.
Bir haller var üstünde, ben hissediyorum, biliyorum. Huyu suyu bir değişik oldu zaten.
Taşı oluşturan element aslında bir yıldız tozundan yapılıyor. Aynı senin benim gibi hepimizin içinde olan element.